Ne fakiriz ya.
Şu bank.
Keşke şu ilerideki bankayı soyabilsek.
Kanka soyak.
Kanka benim bu evde bir yerde şey vardı. Gel aşağı gel. Aşağı gel kanka. Kanka aşağı gel. Kanka aşağı gel. Gel.
Geldim. Oha lan.
Kanka bunlarla bankayı soyacağız. Gel şurada zırhlarımız var. Bunları giyelim. Kanka al şunları.
Oo. Kanka alıyorum dur.
Al.
Şunu da alalım.
Dur bunlar benim. Sakın alma. Git kılıç dur dur. Şu chest'te şeyler var.
Oo. Kanka ben kaskı alayım bir de. Görüp tanımasınlar bizi.
Evet. Ben Wither alam. Çünkü bizi tanırlar onlar.
Kanka. Hazırlan. Bu sefer aldım.
Kanka okları al. Okları chest'te var.
Aa, hepsini mi alayım kanka?
Evet. Video. Kanka gel hemen şuradaki itemleri de alalım. Şuradan bir kılıç al. Al. Ben iki tane alayım, ne olur ne olmaz.
Aldım kanka. Ben bir tane ok alıyorum o zaman.
Bir tane ok al.
TNT sen al, ben almayacağım.
Tam bir tane çakmak taşı. Dur yan.
Vagonu da şuraya alalım.
Şunu C4'leri alalım.
Kanka ben hazırım.
Kanka çabuk al. 3 tanesi ben, 3 tanesi sen.
Tamam kanka.
Kaç tane aldın?
3. Bir tane de çakmak alayım kanka ben.
Tamam. Hayır bende var. Kaç tane var sana TNT?
5 dur, 2 tane yere koyayım.
2 tanesini ver.
Pardon. Heh.
Aa patlatacağım. Dur sakın patlat. Dur be.
Al kanka. Kır.
Abi ya ne yaptın? Bir tanesini at. Tamam.
Kanka bak bu sefer çok iyi bir baskın yapacağız.
Şunları itemlerimi hazırlayayım.
Zaten bakayım bir şuradan sen gelme. Kanka bunlar gerizekalı yanında gidiyor. Baksana şunlara oturuyorlar.
Şurada bir tane, şunu bir tane, şunu bir tane.
Kanka maskeni tak.
Şunu.
Maskeni takmadan gelme.
Kanka neredesin?
Ha iyi, maskeni de takmışsın. Kanka vagon.
Kanka çabuk aç kapıyı.
Vagon.
Arabana bin.
Çık.
Arabayı öne koy.
Dur bekle ben koyayım.
Çabuk koy. Çabuk koş. Hadi git.
Bastır kanka. Saldır.
Kanka. Şunları öldürelim korumaları. Sonra bankacılara, müdüre söyleyelim. Müdür.
Birileri geliyor.
Evet, birileri geliyor.
İnemiyorum. Heh, indim.
Allah Allah Allah.
Kanka gel hemen. Gir içeri.
Aa, birileri geliyor. Merhaba, bankamıza hoş geldiniz.
Merhaba, bankamıza hoş geldiniz.
Kanka öldür.
Kes lan sesini.
Lan siz de.
Aa!
Öldür öldür öldür.
Kanka bas bas bas.
Öldürdüm. Çabuk.
İçeri gir.
İçeri gir, ben müdüre oy söyleyeceğim. Ana müdür yok.
Hemen bas o zaman.
Açtım kapıyı. Açtım kapıyı.
Açtık. Kanka bas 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 bas.
Kasa nerede? Kasa nerede? Kasa nerede söyle.
Bunlarda bir şey yok lan.
Kasa nerede? Bilmiyorum. Hani müdür biliyor. Öl lan.
Kas.
Dur başkan, dur başkan, başkanım dur başkanım.
Öldür.
Söyle lan. Kısın ardını, kısın ardını.
Müdür nerede ya?
Keserim kelleni, keserim kelleni.
Şey kanka buralarda bir yerdedir eminim. Hemen kaz.
Kanka.
Kanka kazıyorum. Burada bir şey yok.
Kanka bunu yapmak zorundayım.
Dur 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 dur.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Kanka. Patlattım.
Burada.
Kanka bir yerde yok. Kanka kapı buldum.
Dur dur.
Kanka kapı buldum.
Dur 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 dur.
Aç bunu, patlat.
Kanka dur ben patlatayım. Bende var TNT. Çabuk. Kaç.
Güm. Bas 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 bas.
Kanka, kanka çok derin bu.
Kanka bir tane daha var.
Patlat. Çık çık.
Bunu elimizle kıralım.
Hayır hayır dur, elimizle kırmayacağız.
Patlıyor.
Abi çık. Şuraya koydum. Kaç.
Güm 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 güm.
Kaç kaç.
Bas kanka içeri.
Oo diamondlar. Topla topla.
Diamond.
Zengin olduk, topla.
Zengin olduk.
Kanka sende diamond var mı?
Helal.
Şey var mı kazma?
Var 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 var.
Tamam hadi bak kaz.
Kanka diamond şey buldum iki tane.
Kız kız kaz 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 kaz. Kanka TNT.
Peki. Başla.
Kanka TNT ile patlatıp hepsini alak mı?
Patlatıyorum ben.
Tamam bende var TNT, çık sen oraya patlat ben de buraya. Dur hazır olsun kaç.
Cümledim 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 cümledim. Ben alacağım, ben alacağım. Oo. Topla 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 topla.
Topla topla topla. Zengin olduk zengin.
Zengin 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 zengin.
Oo topla topla.
Kanka şurada bir çift var.
O ne la? Dur bende TNT var mı sende?
Ay kanka burada kask buldum ama neyse.
Tamam topla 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 topla.
Kanka toplayabildiğimiz kadar topla.
Zengin olduk. Topla topla topla. Kanka müdür yardım, müdür gelir hemen şu altınları da alak gidek.
Altına gerek yok ya.
Oğlum altına değerlidir.
Diamondları topladık ya. Yeter kanka, hadi bas. Kanka bas kaçak. Kanka bas kaçak.
Gel kapının önünde çıkar çünkü burada her yer patlamış.
Müdür yardımcısı, hadi gel bankaya gidelim.
Çabuk çabuk çık.
Kanka birileri bağırıyor. Kanka müdür.
Müdür yardımcısı.
Kanka.
Ya bir şey olmaz, öldürürüz onu.
Aa, buralar, aa, hırsız var, hırsız.
Geliyor. Kaç kaç kaç.
İmdat.
Tut, öldür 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 öldür.
Gel şuraya. Bunu polise götürse bizi mahveder.
Öldür. Polis ödeyecek, polis ödeyecek, polis ödeyecek.
Kaçma. Kaçma gel buraya.
Polis.
Kaçma.
Hayır.
Kaçma.
Hayır. Yoruldum. Vurdum kanka.
Kanka çabuk eve git. Eve git.
Kanka.
Eve git.
Kanka pirinç var şurada.
Ya kanka sen yanlış görüyorsun. Eve git, eve eve. Kanka hemen alta in, hemen çık.
Kanka hemen alta in, hemen alta in.
İn in.
Kanka inemiyorum.
İn, toprakla kapa. Kapıyı kır. Dur, kapıyı kırdım.
Kapıyı kapattık. Kanka crafting table. Kanka dur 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 dur. Diamond.
Kanka toprak koy oraya, bir şey koy oraya.
Tamam dur, diamond yapıyorum.
Kanka bir sürü diamond. Hemen crafting table lazım bize. Crafting table lazım bize.
Ha kanka, bizde crafting table yok. Ya kanka bu evden taşınacağız zaten, bir dakika.
Kanka.
Kanka evi kır zaten. Evde bir şey taşınıyor zaten. Taşınacağız. Kır. Crafting table yap. Sana kaç tane odun var?
2.
Bende de iki. Gel koy. Gel sana atam iki tane.
Dur kanka, at bana.
Sen yap al.
At.
Al yap. Çabuk yap çabuk, zengin olduk. Çabuk çabuk.
Kanka dur, hemen yapıyorum. Diamond set çek kendine hemen.
Tamam çabuk. Oo çok iyi. Yap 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 yap. Zengin olduk zengin.
Kanka diamond seti çektik. Kanka çubuk lazım. Hemen kır evi. Balta malta.
Kaç kaç evi kaç. Vallahi polis gelecek. Kanka bankaya gidip o geri kalanları alalım mı?
Kanka kır kır. Yok ya kanka, o kadara değmez ya. Kanka evi kırsana.
Kanka. Niye? Bende balta yok.
Kanka çubuk lazım işte.
Ana burada birisi var. Müdür bu ölmedi mi? Bunu öldürek, bunu polis öter. Gel buraya.
Bundan 2 hafta sonra. Kanka. Köy buldum.
Kanka çabuk. Acaba bize yardım eder. Kılıcı çek kılıcı.
Ne?
Kılıcı çek, bizi anlamasınlar.
Tamam kazma aldım elime. Kanka o soygunu hatırlıyor musun?
Kanka ya ne güzeldi. Acaba burada bir ev alıp yaşayabilir miyiz?
Kanka ev verirler inşallah.
Paramız zaten bol. Ana burada bir bakkalcı var. Buna soram, gel bir. Neredesin?
Kanka.
Neredesin?
Öldüm ben.
Niye?
Vurdular bana, ben geri kaçtım. Zombilerle savaştım.
Sabah sabah zombi nasıl vursun?
İskeleton. Deli kaçmışlardı. Kanka tuzak vardı burada. Bak.
Kanka gel. Biliyorum. Kanka gel, şurada bir bakkalcı var.
Hani nerede kanka? Bakkalcı.
Dur dur.
Bakkalcı.
Köylü amca, burada yaşayan birileri var mı? Var yavrum. Şu evde muhtar. Yardım eder mi bize? Yardım eder. Tamam, biz gidiyoruz.
Muhtar Bey, muhtar Bey, gel kanka. Muhtar. Muhtar nerede? Oo, muhtar abi.
Merhaba muhtar bey. Biz uzaklardan geldik. Eviniz var mı? Var yavrum. Kaç tane? Şu yanınızdaki ev kimin? Orası boş. İsterseniz yaşayabilirsiniz. Kaç saat, kaç 64 elmasımız var. Verir misiniz? Tamam yavrum. Biz buraya koyduk abi.
Koyuyoruz.
Biz artık orada yaşayalım.
İşiniz başınız rast gelsin.
Kolay gelsin. Bir sorunuz olsa bize söyleyebilirsiniz. Zaten burada konuşabiliriz.
Geliyor muyuz kanka?
Gel kanka.
Gidiyor muyuz?
Kanka gel.
Geliyorum arkandan.
Kanka. Burada bu kim lan?
Lan kanka, kanka iron golem.
Bu bizi hatırlar mı acaba?
Oha. Kanka biz soygun.
Soygunu. Kanka hiç bahsetme, bahsetme. Ya bırak bırak. Bahsetme, gel biz eve.
Tamam. Ana örümcek kurdu.
Ana ne güzel ev.
Kanka hangisi? Oo, şunda bile.
İki yataklık.
Kanka benim kanka chest'te bile eşyalar var.
Oo gar.
Kanka zenginiz, zengin olduk.
Zengin olduk, zengin olduk.
Yine zenginlik, zenginiz, zengin olduk.
Ana burada bak şu şeyin yanındaki.
Neye kanka?
Crafting table var mı burada? Ha varmış.
Diamond. Kanka biz de diamond'ımızı biz de diamond'ımızı koyalım kanka.
Zengin olduk, zengin olduk, zengin.
Diamond'larımızı. Koy kanka.
Kanka şu zaman şunları üretem.
Dur ben de öğretem. Diamond'larımızı biz de koyalım kanka.
Üret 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 üret.
Artık bu ev bizim ev. Zengin olduk.
Hadi koy kanka.
Ben koydum kanka. Bir tanesi bende dursun, lazım olur belki.
Zengin olduk. Tamam. Oh be zenginiz. Artık bu hayattan da kurtulduk. Zengin zengin. Kanka ben muhtara gidiyorum, ne var ne yok diye.
Tamam kanka, ben acıktım ama.
Kanka gel, bende para var.
Kanka bende de var. Gel bir bakkala gidelim.
Bakkal emmi.
Bakkala.
Bir tane bize şey var. Tavuk ver. Çıktı. Ne vuruyorsun ya?
Pardon.
Burada.
Golden Apple var mıymış sende?
Özür dilerim. Burada bir şey yok.
Kanka muhtar yardımcısı şeyin mevkinde şeyinde.
Çık bir.
Gel birlikte ziyaret edelim.
Ya ben neyse sonra yemek yeriz ya.
Muhtar yardımcısı ne diyorsun?
Ne haber mu?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Yeni mi taşındınız?
Evet mu?
He abi ya vallahi sağ ol.
Uzaklardan geldik.
Ha.
Güç ya.
Banka.
Kanka ne yaptın?
Sizin bankanız...
Evet bizim bankamız vardı. Bankamız iflas oldu.
Ha.
Sonra
Size para vereyim mi?
yok ya.
İhtiyacınız var mı?
Yok amca sağ ol ya.
Bizde kalan vardı diğer bankalarda.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Özür dilerim. Ya biz acıktık da bize yemek verir misiniz?
Hemen gelin, hemen buradan size...
Tamam. Şurada yemek vardı galiba.
Evet, orada var, hemen oradan alabilirsiniz.
Ne vuruyorsunuz ya? Burada bir şey yok ama.
Durun, bakkalcıdan size isteyelim.
Ana burada pasta var.
Bakkalcı, bakkalcı.
Ben doydum.
Ben de doydum. Tamam tamam muhtar yardımcısı.
Tamam mı?
Tamam gel kahve çek kanka ya.
İstemiyorum sizi.
Akşam gel neyse akşam akşam.
Kanka ben de büyülü setimi giyeyim mi?
Merhaba, biz buraya yeni taşındık. Oo, hoş geldiniz. Bir tane bize süt, çay.
Kanka çay mı içiyorsun? Kanka bana su olursa iyi olur kanka.
Kanka bende su var, al.
Su var mı kanka?
Kanka gel.
Atsana ben su içerim vallahi.
Kanka bende boş kova var, al.
Soğuk su var mı kanka?
Kanka var var.
Atsana be kanka.
Bir dakika kanka. Ah.
Kanka neredesin?
Kanka bu.
Bu ne? Kanka gel. Sana su atam.
At kanka.
Al kanka. Aldın mı?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Oh be, serin serin içeyim.
Size golemlerimizi tanıtalım mı?
Oh.
Yok yok.
Yok yok istemiyoruz. O bizi tanır. Neyse. Gel.
Tanıyor mu la emmi?
Gel biz şeyi çek.
Emmi.
Ne haber lan?
Tanıyor mu? Tanıdın mı la?
Kanka ya gel.
Şerefsiz.
Golemci.
Ya çıkın oradan.
Pardon.
Hihihi.
Aa, sen artık bizim düşmanımızsın. Sen bize para vereceksin.
Yok yok, iyiyim ben. Size para veririm tamam.
Sen çabuk bize paranı ver.
Ver.
Yoksa seni öldürürüz. Çabuk git.
Tamam tamam lütfen.
Öldü.
Beni öldürmeyin. Benim kılıcım.
Çabuk bize paranı ver.
Ver lan.
Tamam tamam öldürmeyin.
Yoksa öldür. Vurma vurma.
Vurmayın lütfen.
Ver.
Lütfen size para.
Sandıkta. Öl, al kanka al kanka al.
Alın alın size veriyorum lütfen.
Al kanka.
Oo, zengin olduk.
Beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin.
Sen hepsini al, ben de şu çistlere bakayım. Kanka zenginin zenginiyiz artık.
Beni öldürmeyin.
Artık bizi kimse tutamaz.
Alın size para atıyorum.
Kanka altın elmaslar al.
Alın size para sağ. Alın.
Kanka burada tapu var.
Alın.
Tapu aldım.
Tapuları al, tapuları al.
Alın.
Satarız onları, kilitleriz.
Alın. Lütfen.
Tamam kanka. Öldür şunu. Polis öter.
Hayır tamam yok vallahi öpmeyeceğim.
Polise ötecekti. Kaç kanka.
Sen de polis ötersen bunun gibi ölürsün. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Böyle video serileri gelmek istiyorsanız gelmesini like ve izlediğiniz için teşekkürler.
Like butonuna basın arkadaşlar.
Emeğe karşı like ve abone ve güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Hadi herkes saldırın.